Resh olarak bilinen dehşet verici Hortlak bir zamanlar sadece basit ama sıkıntılı bir adamdı. Artık kimsenin hatırlamadığı geçmişte kendini esrarlı bilgileri toplamaya ve korumaya adamış bir tarikatta basit bir gardiyandı. Bu tarikat sihirli soluk bir sis tarafından düş dünyadan saklanan ve korunan kutlu adalarda kurulmuştu. Tarikatın liderleri Tireş'in yıllardır onlara hizmet ettiğini göz önünde bulundurarak onu Helia şehrinin altındaki saklı mahzenlerin gözetimiyle görevlendirdi. Burada tehlikeli yadigarlardan oluşan geniş ve gizli bir koleksiyon kilit altında tutuluyordu. Son derece iradeli ve sistemli çalışan Tireş bu iş için birebirdi. Fakat gaddarlık eğilimi kardeşleri tarafından fark edilmişti. Bu yönelimleri henüz cinayet noktasına gelmemişti. En azından kanıtlanabilen bir vaka yaşanmamıştı. Yine de birçok kişi Treşe'i dışlıyordu. Neden bu görevin ona verildiği apaçık ortadaydı. Onu diğerlerinden uzak tutmak istiyorlardı. Ama bu şekilde hak ettiğini düşündüğü takdiri asla göremeyecekti. Karanlıkta yıllar boyunca yalnız kalmanın bir bedeli vardı. Treş fenerli değneği ile uzun koridorları devriye gezerken içindeki nefret ve kıskançlık artıyordu. Ona arkadaşlık eden tek şey kırgınlıktı. Deli kralın orduları adanın çevresindeki sisi geçerek kutlu adaların sahiline davetsizce geldiğinde Treş beklediği fırsatı yakaladı. Treş içten içe yaşanan katliamdan haz almıştı. Adaları istila eden kral, ölü kraliçesini diriltmekle kafayı bozmuştu ve Tresh onu seve seve efsanevi can sularına götürdü. Suların bulunduğu yeraltı mezarına sadece tarikatın en kademli üyeleri girebilirdi. Artık arkasında kralın en iyi savaşçıları olan Tresh, bu kutsal mekanın muhafızları bir bir katledilirken kahkahalara boğuldu. Kolunda uzun zamandır hak ettiği şeyi ele geçirdiğini düşünüyordu. Ral eşinin cansız bedenini can sularına bastırdığında gerçekleşen olaylara sadece orada bulunanlar tanık olmuştu. Fakat bunların doğurduğu sonuçlar Runeterra'yı sonsuza dek değiştirmişti. Yıkıcı bir karanlık enerjisi dalgası patlayarak Heli Ay'ı kapladı ve sonrasında hızla Kutlu Adalar'ın geri kalanına yayıldı. Bir zamanlar burayı koruyan beyaz sis, siyaha büründü ve ölümcül bir hale geldi. Yolundaki tüm canlılar anında ölüyordu. Ancak kutlular bu dünyadan için, ayrılamıyordu. Yaşam ve ölüm arasındaki bu korkunç varoluş arasında sıkışıp kalıyorlar. Seni son nefesimi verene kadar sevdim. Treş size yenik düşen ilk kişilerden biriydi. Fakat diğerleri kaderleri karşısında acı içinde haykırırken, Treş zevk alıyor. Gerçekleşen afetin içinden gaddar bir hortlak olarak geri geldi faniliğin sınırlarından kurtulmuştu. Artık cezalandırılma korkusu olmadan diğerlerine işkence etme fırsatının keyfini çıkarıyordu. Doğa üstü görünümü asırlar sonra her zaman kalbinin derinliklerinde bulunan kötülük ve acımasızlığa yaraşacak şekilde yavaşça değişti. Reş, Karasisin içinde hapsolan çoğu ruhun eski benliklerinin sadece bir kısmını koruyabildiğini, ancak kendisinin gitgide güçlendiğini fark ettiğinde zekten dört köşe olmuştu. Ekarin ve Ledros gibi en güçlü işgalciler bile Karasisin gücüne yenik düşüyordu. Aşağılık olarak gördüğü ruhlara işkence etme dürtüsüyle hareket eden Treş'in en sevdiği kurbanları zulmü karşısında en çok acı çekenlerdi. Ne kadar azimli, metanetli veya inançlı oldukları önemsizdi. Treş, kurbanlarının korku ve zayıflıklarını öğrenerek ve sonuna kadar onlarla oyuncak gibi oynayarak onları olabildiğince yavaşça delirtmekten hoşlanıyordu. Trash sadece hayatları paramparça olduğunda, sevdikleri birer birer ellerinden alındığında, amaçlarını kaybettiklerinde ve son umutları parıltıları söndüğünde zincirli kancalarıyla onları katledildi. Ölüm bile merhametli bir son değildi. Çünkü Tresh öldürdüğü herkesin ruhunu lanetli fenerine hapsediyordu ve oluşturduğu tahribata sonsuza dek tanık olmaya zorluyordu. Sadece bir ruh onun pençelerinden kurtulabilmişti. Nefret edilen ışık muhafızlarının üyelerinden biri olan Senna, unutulmuş büyülü bir mahzende Tresh yüzleştiğinde çaresizce ölmüştü. kederli eşi Lucian, yıllarca acımasız ruhun peşinden gitti. Avla takıntılı hale geldi ve acısıyla öfkesinin onu tamamen ele getirmesine izin verdi. Bu Trash için enfes bir histi. Fakat Trash, Lucian'ın ruhunu ele geçiremeden öfkeli bir darbe, Portland'ın fenerini kırdı ve Sena'yı ebedi hapishanesinden kurtardı. Aralarındaki ölümlü bağın gücü Trish'in ilgisini çektiği için bu küçük ve önemsiz zaferi onlara hediye etti. Ne de olsa oynadıkları ışık ve gölge oyununun henüz bitmediğini biliyordu.